Sanal Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonumuzu nasıl bilgisayar üzerinden kontrol edebilir ve görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Bunu sizlere göstereceğim. Umarım yararlı faydalı bir video olacaktır. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bunun için arkadaşlar ben size yorumlar kısmında bir tane yorum sabitleyeceğim. Oradan tıkladığınız linkten direkt, ben şu an linki tıklamış varsayıyorum kendimi. Buradan bir R A R dosyası indireceksiniz. Yapmanız gereken şey bu R A R dosyasını arkadaşlar alıp masa üstünüze atmanız. Geldi direkt bakın buraya. Bundan sonra bakın sağ klik diyeceksiniz. Birlikte aç. WinRAR'ı seçmeniz gerekiyor. Eğer size WinRAR kurulu değilse ve nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız arkadaşlar kanalımda videosu bulunuyor. Şu an kartlarda çıkmıştır. Oradan gidebilirsiniz. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey, bakın şurada yeni bir klasör oluştur. Yeni deyin, klasör deyin. Şu an ismini koymuyorum. Alttan bakın şuradan alın hepsini. Bundan sonra seçin, içine atın. Sizden bir parola isteyecek arkadaşlar. Burada da yine yorumlar kısmına vereceğim e, parolayı buraya gelip yapıştırıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Bu arada ben şurada yine parolayı da göstereyim. Bazı arkadaşlar sonra sorunlar yaşıyorlar. Klasör diyeyim. Parola bu arkadaşlar Ali Ortul. Bunu da buradan söyleyeyim. Şu an gördüğünüz yeni klasörü bütün programlar geldi. Artık buradaki zip dosyasını silebilirsiniz. Bakın dosyamızı açıyoruz, yani klasörümüzü. Bundan sonra kullanmamız gereken şey bu. Bu programı kullanacağız arkadaşlar ama diğerlerine ihtiyacımız var. Bundan sonraki işlemleri telefonumuzdaki bazı ayarlarla ile yapacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz telefonumuza geçelim.
Telefonumuza geldik arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken şey telefonumuzdan ayarlar kısmına gelmek. Bundan sonra Xiaomi telefonlarda ek ayarlar kısmındadır. Gelmeniz ve geliştirici seçenekleri açmanız. Eğer bilmiyorsanız telefonunuzun arama ayarları kısmından geliştirici seçenekleri bulunuyor zaten, seçin buradan. Geldiğinizde aynı yer. Eğer e, size geliştirici seçenekleri açık değilse de geliyorsunuz te telefon hakkında diyorsunuz. Bundan sonra arkadaşlar bakın şurada e, MIUI sürümü, burada birkaç defa tıklamanız yeterli. Bundan sonra açılacaktır. Eğer telefonunuz farklı bir Android telefonu ise bunu tarayıcılar üzerinden arkadaşlar Google üzerinden telefonunuzun markasını yazdıktan sonra geliştirici seçenekleri nasıl açılır diye yazmanız yeterli. Bundan sonra nasıl açıldığını da göreceksinizdir. Her neyse fazla uzatmayalım. Ek ayarlar diyeceğim ben buradan. Geliştirici seçeneklerine tıklayacağım. Bundan sonra karşımda birçok seçenek bulunuyor. Hata ayıklama kısmına geliyorum. Burada U S B hata ayıklama seçeneğim bulunuyor. Şu an açık arkadaşlar, ben bunu açmıştım zaten. Hatta kapatayım, yine açıyorum bakın gördüğünüz üzere. Bundan sonra karşıma bir tane zaten uyarı sayfası çıkıyor arkadaşlar. Burada bunu kabul etmem gerekiyor. Bundan sonra arkadaşlar U S B hata ayıklama güvenlik ayarları kısmı var. Bunu da açmanız gerekiyor. Bunun için e, telefonunuzdaki Mi account'tan arkadaşlar hesabınızı açmanız gerekiyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Her neyse e, telefonda yapacaklarımız bu kadar, daha fazla bir işleme gerek yok. Dediğim gibi gayet basit ve kolay bir şey. E, yaptıktan sonra hiçbir programa veya uygulamaya gerek yok. Bundan sonra tekrardan bilgisayarımıza geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrardan bilgisayarımıza geçiş yaptık. Şu an karşımızda tekrardan da az önce bıraktığımız dosyalar bulunuyor zaten. Burada yapmamız gereken işlem artık çok basit. Telefonumuzdaki az önceki işlemleri açtık ve yaptık. Hiçbir şekilde bir program veya Uygulama kurmadık. Yapmamız gereken şey scryp uygulamasını çalıştırmanız. Çok basit bir şekilde böyle bir şey açılacak. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere telefonumuzun e, ekranı bilgisayarımıza yansıtılıyor. Buradan kontrol edebiliyorum. Bu arada burada kontrol edeyim, şu an telefonumun ekranını yansıtıyor zaten. Ben buradan bunu da tam ekran yapmak istiyorum. Bakın buradan e, seçeneklerimi yapabiliyorum. Klavyemi de burada kullanabiliyorum. Hatta buradan sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere not uygulamasını açmış bulunmaktayım. Buradan arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar istediğim şeyi yazabiliyorum. Bilgisayarımın klavyesini kullanarak arkadaşlar bunu yazabiliyorum. Gayet iyi şekilde işliyor zaten. Dediğim gibi arkadaşlar gayet basit ve e, telefonumuza hiçbir şekilde program kurmadan bu işlemi hallettik. Zaten scryp programını kurmak da çok zor bir şey değil. otuz megabayt ya da altmış megabayt civarında bir şey olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu programın ise arkadaşlar eğer video e, telefondan bir video çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Telefonda eğer e, program geliştirme yapıyorsanız da telefonunuzdaki bazı şeyleri test edebilirsiniz. Sizlere kalmış şeyler. Ben daha fazla videomu uzatmak istemiyorum. Umarım yararlı faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan sorular var ise, bir sorun ile karşılaştıysanız kesinlikle ve kesinlikle yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince bilgimiz yettiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz zaten. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Destek için abone olabilirsiniz. Sizlere kalmış şeyler tekrardan. Her neyse ben daha fazla videomuzu uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.